Musab inin buraya gel Musab buraya gel buraya, buraya Hayır Oo, bunlar bunlar tamam Gel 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 gel. merhaba arkadaşlar Yeni PUBG Mobile videosundan selamlar Arkadaşlar bugün Hile Ligindeyiz Eee her zaman böyle bir hileye denk geliyorduk tamam mı? çoğu zaman geçen sezondan kalma aslında bu hile e, denk geldiğimiz hile de arkadaşlar uçakta sizi bir şekilde baga sokuyorlar ya da uçağı durduruyorlar yani bildiğin oyunu kontrol ediyorlar o hale geldi bilirsiniz e, uçak hilesi diye anılıyor böyle etrafta Tam olarak bilmiyoruz ne olduğunu e, ama bu sefer bir açık verdiler yani biz kendimize gelebildik bir şekilde. Bizden birkaç kişi bir şekilde kurtuldu ve oyun boyunca, oyun sonuna kadar bir şekilde bir serüven yaşadık ve oyunun sonunda da hileyle biz kaldık. Sizlerle de paylaşmak istedim bu anı. Çok ilginç bir an. Sizlerin de görmesini istiyorum. Umarım bu videomuzu beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Oyun <laughs> abi. Aynen şu an. Şu an yeni giriyor. Daha açılmadı. Açılmadı. Şey olayı aklıma geliyor. Böyle bir kalıyor ya. Direkt şu uçak Allah Allah. mevzusu. Baya heyecanlı Abi, geçecek. Abi hile Sözü zaman aşımına uğradı dedi. Hani ne girdi diyorsun? diyor Musa. Musab? Ben biliyorum bu olayı ya. Ben oyuna girdim de hareket etmiyor. Lobi mi Ha! hareket ediyor. Dur Oyunda mısın? Şu an oyundayım ben. Aa Oyun dur gideyim. bakayım. Sezer. Yüzüp başka tarafa kaçalım. Suya düşersek. Sezer. Ya keşke ben de olsaydım ya. Bana takip göndersen lan, gelmiyor mu? Abi ha ben beni, benim mi götürüyorsun? Sezar, atladık. Su, <laughs> in, musun? Aa ben Ta beni mi takip ediyorsun? Seni takip ediyorum. Bir baksan etrafa kimler var? Aa, bir dakika. Şuna basmam lazım. Heh. E nasıl yapıyorsun Oy, basmadan? Bak Aslan Sezer, bak, <laughs> bak bir tane hile, bir tane hile en aşağıda bir yerde. Değil mi? Evet evet. Gidemiyor musun hiç mi hareket edemiyorsun? sen sola doğru, sola doğru, sola doğru, doğru. sola doğru, git, sola doğru. Aa gidiyor, vallahi gidiyor. Git git git, git. Tak topuk. Sezer, bak bak şu ikiliyi <laughs> gördün mü? Aynen, onlar işte. Geçti. Ee sen, git sağdaki eve git. Onları vurursan bütün kill'leri sen alıyorsun, sağdaki evlere git. Koş Oo, koş, koş. Aa biri daha kurtulmuş, Toplum. biri daha kurtulmuş. Geldim. Aynen Anne aynen. Aa abi. geldi geldi geldi, adam silah bulup geldi herhalde. Sizinle uğraşmayacak mı acaba diyeceğim de. Alır herhalde sizi Tamam ya. Hadi bakayım <laughs> ya Allah ya Bismillah. Bizden kim 300 metre alan 500 metre? Kim o? Benim abi. Benim. Oo Musab Topuk. Ay nasıl kasıyor E, He, Herkes adam, burada bu, herkes bu, bu. burada. Ha şu ya. Arap 90 yazıyor değil mi? Ay şu oyuna girmeliydim lan nasıl ya? Lan bir daha deneyeyim mi dur? Ha gir kim lan kim gir. Kim? Aa yeni geldi. Sezer. Bir dakika bir dakika. Suya boğuldum mu boğuldum mu ben? Onu söyle. Aynen. yok, yok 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 yaşıyorsun yaşıyorsun yaşıyorsun. Yaşıyorsun. Dostum bu hileler daha olayı çözememiş tamam. Lan geldim. Geldim öldür onları sınar. Harbi. <laughs> Suya bak. Aynen geldim geldim. Burada Yunus. Bir adam var değil mi? Yunus sudan ben çık adam, Yunus. Ezel adam gelirse haber et bana. Tamam. Bunlar yok, burada. Bir tane silah yok. Bir tane silah yok. Oha. Ben çekti evler gider, gider kardeş. Pompalıyla vuruyor Sezer adamları. Aynen aynen pompalıyla vuruyor. Ben Şurası dolu şey Yunus'un olduğu yol yer. Yunus'un olduğu yol yer yol adam dolu. Hiç böyle şey... Aha. Aha bana da geldi bana da geldi gitti tamam. Tamam. Yunus ölüyor. Hileler hala Yunus nasıl ölüyor ki lan? Pompalı geldi pompalı olan hile geldi burada. Sezer. Güzel Ay vuruyor herkese. Abi araç bulabilsem geleceğim ya. Onu vurursa var ya herkes ölüyor bak bak abi sola Evet evet herkesi vuruyorlar Şu an suda ölüyor herkes herkes suda ölüyor Allah'ım Aa buna şunu vurup diyor ya Sıra, aynen geliyor arada sırada Bir dakika suya bat Aa, Suya batsana bat sana bat lan şey. <laughs> Ya bot vurdu beni lanet olsun ya <laughs> Suya batmıyor diyor <laughs> Ya böyle bir saçma oldu abi şu botları vuru... Aaa yaş <laughs> ya, <sana> <gülüyor> <gülüyor> Lan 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 kaçabilirsen var ya. Haritadaki tek adam olacağım ha. Kaçabilirsen. Dostum ki abi araç araç Dostum, ben, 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 ben... Sap, gel. Ben... gel al beni gel. Ya almış o var ya. Aa ya. geri atıyor. Geri at aynen geri şu an bende ya. de oldu. Abi ne yaşıyoruz? <laughs> <laughs> Aa seni izliyorum. <laughs> Kızlar hile ne tarafta yakın mı? Bir, Be, bir gel, geldi bir Hile var gel. ya oynamasını bilmiyor. Ben sana söyledim adamları var ya bir sıkıyor görmen lazım. Kızlar onları öldürüyor. Ha, çok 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 burada bir yerde hile. Hile burada bir yerde. Vuruyor oradakileri. Hadi. Gördüm. Abi sana gelebiliyorum değil mi? Gelebilirsin herhalde ya bilmiyorum. Aa lan sudayım hala. Gelebilirsin ya. Beni kenardan alsan. Sezer bu beni vuracak sanki ya. Yok yok vuramaz. Aa ben suda adam mı var? Çıkındıran. Aynen benim dışımda mağdurlar var. Suyun altına bir gitsene bir baksana. Musab bir inin buraya gel Musab buraya gel buraya buraya. İndir indir aracı indir aracı indir. İndir aracı ufaktan ha tamam. Aynen aynen. Ver aracı Kilağı istersen bırakayım. sen diyeceğim de dur bir dakika. Silah bırakayım sana. Bir dakika, bir dakika. At yapma. A tek değil mi? Diyorsun? Aynen aynen. Tek... Yapma yapma boş ver boş ver. La boş ver tehdit olarak algılayacak bizi şimdi bak. Ay ismini gördün. Topuk. <laughs> düşman görüldü. O hile o hile. Az önce oyundakiydi. Onlar mı? Size dedim ya bir tane. Aa bak TR işte onlar. Bak az Ben şu şeyi nasıl yapıyorum ha? Tamam. Sizi vuranlar. Hayır. Allah'ın üstüne alırın al Tamam. <laughs> Oo ulan bu şeyden kurtulunuyor muydu ya? Hiç bilmiyordum ha. Normalde gelmiyor. Uçak hilesinde gelmiyor normalde. Bir şey eksik yaptılar. Evet bir şey eksik. Aynen. Normalde adamları bile izleyemiyorsun. Musab. Gidiyoruz gidiyoruz. Gel gidelim. Two hours later. Kaçık. Bu nasıl bir öfke ya? Ne oluyor? Ya böyle bir <laughs> şey mi var ya? <laughs> Gidip ölseniz ya oyun bitsin diye. <laughs> Oğlum bunlar ben anlamadım niye vuramadılar daha hepsini? Ya işte şey oldu son anda kurtulduk ya işte bizim gibi kurtulanlar var. Şu an ne yapacaklarını bilmiyorlar. Oğlum nereye gidelim ne yapalım falan. Hala uğraşıyorlar onlarla işte. Dostum onları vurursanız var ya üf. Fena olur. 24 var abi. Yok yok. Gel. Şu an evet. çift ağrı. Bunlar 4 kişi bir de ya. O kötü ha. Şimdi bizi izliyorlar ha. Diyorlar lan kim lan bu? Arsin Lan bir dakika. Uçuk. Ne yapıyorsun ya? Aa etraftaki botları temizleyelim. Aracı getir getir. <laughs> A few moments later. Bunlar niye vuramıyor diğerlerini? Bak kaldı sayı ha. La, Musab gitsek mi acaba ya bizde? Uzak bir noktaya mı gitsek? Herkes sona kalmaya çalışıyor ha. Dostum suyun üstünde duranlar da vardı yalnız. Eee hepsi suyun dibine girmemişti. Suyun üstünde duranlar da vardı. Hadi bakalım. Evet, araç gören var mı? 2000 years later. Bence hala oyunda bot da var abi. Ondan bulamıyorlar. Evet, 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 oyunda var. bot var. Ah. Bot abi. Bot aynen. Bot bence Bak bot gibi vurayım mı? İyiyiz <laughs> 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 nasıl alacağız? Alamayacağız. Şimdi var ya bunlar gelir ha. Diyecekten yeter. Sabahtan beri kaç adam vurdu bu ya. ya keşke gelse. Zaten tek fırsatımız şur şurada vurmak. Şurada karşılaşmak. Berserk'im adamlar var ya hepsi odaklanacak çıkartmayacaklar kafa. Ya biz buradan bir araç patlatırsak onlardan yavaşlatacağız işte yapabileceğimiz o şu an. Ya zaten o dördü görmedin mi? Deminki oyunun içinden geçti. Ha geldi. Hmm, bot bot. Otur, bot, bot bora, bora. <laughs> Adam diyecek lan diyecek yaptık. Ulan bir şey diyeyim abi. mi? <laughs> var ya bak bak şu an ikimiziz ya. Onlar dört, altı tane daha bot var. <laughs> atmıyor ya abi gör, görmüyorlar. Oha bunlar bize çökecek o zaman. Şu an haritada var ya ah, normal. Orada. Şurada, şurada, şurada. O aracı gördüm. Düşme gördüm aracı, gördüm. Kaçıyorlar. Geri döndü şimdi. onlar geri döndü galiba. Aa bak. Durdu, Aa, durdu. Lan ne alaka? Bunlar normal mi lan? Bunlar normal galiba. Aa bir dörtlü eksik zaten. Musab normal olabilir. Çağıralım yapalım. mı onları? <laughs> dostluk, dostluk onlar gel. Ya, bak. <laughs> bak a, şeyde aşağıda gezenler var. İhtiyat tamam onlar ile, onlar ile. Nerede? Şu aşağıda abi. Düşman görüldü. Aa çatıda mı? Yok çatıda yok, yok yok, evin arkasında. gördüm bak, tamam abi. aynen gördüm gördüm. tamam, tamam, tamam biz... Onları, onlar, onlar tamam bunlar ile değil. Ama bunlar da dörtlü. Üç veya dört. Tamam tamam 4 4 2 işte. Hileler zaten ölmez. Onlar açık. Geziyorlardır. Var ya alan her şeyi belirliyor. <laughs> Aynen. Bizim topuk yapmamız lazım. Ah! Boçuk. Boçukta 3 yıllık task var. İstiyor musun? Aa alırım abi. Nerede? Gel gel Buradan. Ha, Tam giderken bir geliyor. Allah. Musab dikkat et. Geliyor geliyor adamlar geliyor. <laughs> <laughs> Sağ ol bak daha ya bırak, yine bırak. loot yapacak ha. Bomba Aracı görmüyorum. Görsem alırım da var aracı. 2 3 kişi var o araçta. Ben sadece Aa, gidiyor araçta. gidiyor gidiyor. Gidiyorlar. Abi, bak Aa, buraya git. Bilmiyorum yedi benden biraz. Ha bot geldi bak. Geliyor bize geliyor abi. Aracı patlat. Aracı patlat. Helal. Son. Oo Hayır, bunlar, bunlar bunlar, bunlar tamam. Bunlar, bunlar, bunlar. Gel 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 gel. Yaklaş. Tamam son zaten son. Bunlar. Ya bomba attı bana. Ayy. Abi 4 yerimizi biliyor, ya. yerimizi Bora biliyor hepsini. Aynen. Dostum oraya girme bence. Orada çok sıkıntı. <laughs> Bak sıkıntı Bakayım bombaya göre hareket edeyim ben. böyle Kalsana biraz. Tamam. ben biraz bomba dolanayım bomba. ya, dolanayım biraz. Ah bomba geliyor. Tamam şuraya atacak abi. Düşman görüldü. Aynen. Tamam küçük oda serbest. Şu an iyi durumda burası. Allah. Musaf gel. Ama şu ordu bir dakika bir dakika buradan bakabiliyor. Musaf bitti bitti. Bitti bombaları galiba. Yapma yapma. Soldan açık soldan açıksın Musaf. Gel gel gel. Gel beni al. Al beni. Al beni al al al, al. Araba patladı mı acaba? Patladık patladı. Tam bunlar dört değil mi? 4 bitti galiba. Baba bak bak zıplıyor bak. Çekil çekil. çekil. <laughs> süper süper süper. Kapıları kırsaydınız kapıları. Ay gerçi çıkamaz <laughs> o kapıdan ya. Aracı getiriyor bak aracı kapı aracı için getiriyor. getirecek aynen. Getirsin abi getirsin. Bomba atsanıza tam o kapının oraya bomba atsanıza bir tane. Atarım tam ben tam oradaysa camdan... sorun değil. Hah geldi. Küçük camdan atabilirsin bak küçük camdan. Sağ sağ tık yap. Sağ tık yap direkt atarsın. Sen at abi o <laughs> Oha. Ah çıkıyor. Allah. <laughs> Oraya çıksa var ya sıkıntıydı zaten ya. Alan sizde, alan sizdeydi. Rusap rahat ol kardeşim. Bayıla bayıla oynayacağız. Kapı kırıldı ha. Hani rahat olsun kafan bak kapıyı kırdık. Molotof ayarıyor. Ağacı kullanma, ağacı kullanma kavr olarak. Normal oyna. Bomba çekti abi. Bomba, abi, mı abi. lan? Helal. Şey Sis attı. Sağ açılıyor sağ. Bak Var bak bak ya, cover kullanıyor. Kapıyı yediler. Lan siz dua edin ekip yok ha. Vallahi size Dostum, çok güzel çıkardım da. Tabii, tabii. vuracaksınız. Aynen aynen. Vallahi var ya, adamlar kafayı yedi ya. <laughs> Artık dümdüz durmuş. Aracı hareket etti Bunlar birbirini uçuracak buradan. Araç yanıyor. Ala bir insan var ya aracı. Bakıyor hala orada ya. Oğlum bak sana sprey atarım ha. Dostum <laughs> fake at, fake at tam atışı kestiği gibi çık bence. Yemiyor ki. Haa uçuruyor bak balkona uçuruyor adam ha. Dostum inceden vurursa inceden inceden vuruyor. Yok abi yok. Hiç Oradan seni... görüyor. Çıksın yukarı çıksın vururuz yukarı. Ya şu beyazlıyı. Aynen yukarı yukarı tek tek gelsinler gelsinler. Aynen. Dostum gelsin bence. E ee, senin mermi yukarı bitmiyor mu ya? Yukarı. Ya harekete bak dümdüz duruyor ya. Allah bak, bak. beni bir kuş edecek senin yakınına konucam. Sana bir tok atacağım. Puhh. Alamadın sen. Kit tamam. Tamam kit durumu falan çok iyi. Ne yaptı lan bu? Orada nasıl ya? bakıyorlar abi? Dümdüz lan abi. Göstermem ki niye öyle bakıyorsun ki? <laughs> bak şuna bak ya. E, nerede? He. Bak gel gel gel. Dur lan sağdaki düz. vuracaktır. <laughs> şuna baksana abi oturarak gel oturarak gel. Abi benim <laughs> şunu vurmam lazım ya. Çok güzel duruyor ya. Bana Dostum direkt çıkıp tarasan. Bak gördün mü? <laughs> lan. ya şu var ya keşke düşse oyundan ya. Şu oyundan düşse. Bak yine Dostum gitti ağacı kavradı. Adam var ya atacak. Bak bak bak. Ben ağacı kavradım. <laughs> abi onu beraber vuramıyoruz değil mi? E ee, oha direkt öldür oğlum oyun biter ha ben İki sana diye. Çok, fela, çok fena abi. çok fena aynen. Abi hiç gösterme ya kit lazım aslında. Bak o da gitti aynı yerde. Lan oğlum devriyor lan. Nöbetleşe duruyorlar ha orada. <laughs> ah. <Ha. gülüyor> Ha lan zıplıyor zıplıyor. Bak bak bak. <laughs> Nasıl tamam. Aa ben bunlar bilerek yapıyor ha. Kırdık değil mi? Ama araçla araçla yaparlar normalde. Lan bunlar bilmiyor a, ki alıyor. olayı ya. A, a, araçla itelemesi lazım. Onu ezmesi lazım. Dostum bunu vurursun bak. Bunu vurursun bence. Ya bana da öyle geliyor ama. Bu o kadar iyi değil. Baksana dikiz atışı sonradan açtı. Alanı oynuyor. Yapacak bir Yedi birazcık. Neyse bu da hatıra kalsın kardeşim. Daha vuramayacağız zaten. O diyor bir daha. bak bunu vurursun bence. Bunu vurursun. Bak duruşa bak. Kardeş bak alanmışsın bak. Ya çıkıyor. Nope. Evet, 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 adam, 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 al, al, öldü, adam öldü, alanı öldü. Adam Yok öldü. yok ölemez, ölemez, ölemez. Nasıl? Abi mi? Aha hadi bakayım. Hadi be sana. <laughs> Biri düştü de ölmedi lan. Uyandırıyor <laughs> mu onlar? Uyandıramaz. Aa bunlar 4 kişi değil mi? Uyandırır uyandırır. Bir zıplasa var ya ölüyüm ha. Abi alan dışından vurabilir abi. Alan dışına çıkarsa vursun ya. Çıtırak. Aa, bak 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 zıplayacak bu. Geldi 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 geldi. Musab Musab burada burada burada. İçeride mi? Yok şimdi balkona zıplayacak. Balkona zıplayacak vurabiliriz. Bakman lazım buraya. Biraz sol doğrusu, biraz sol. Bak, bak bak burada bak. Bak. Bak bak tipa zıplasa sende. Bende değil. Aa geldi geldi! Musab. Musab canı yok canı yok canı yok. Canı yok atladı. Atladı. Aşağı atladı. Aşağı atladı. Gel abi tamam. gel gel. Bir daha çıkacak bir daha çıkacak bak. Canı yok canını basacak o. Sen beni al. Al beni. Geldi gel. geldi Musab geldi. Canı yok. Lan öldürdü beni. Bunun canı var ya yok biliyor musun Musab? Harbi diyorum. Ya Musab ben, niye, ben, gelmedin ben niye gelmedin lan? Niye gelmedin? Lan küçük ben pencere ben. bilmiyor musun sen? Ya bak Mus mı, küçük Musab adam mi? bak balkondan geliyor diyorum ya sen nereden bakıyorsun? Abi gelsene zaten yatmışım oraya. Sen olmasan beni tek öldürecek. Gelsen adamı düşürüyoruz ha. Valla. Yok ikimizi vuramaz zaten lan can bırakmadı. O orada zaman kaybediyor ya oraya çıkarken. Abi niye gelmiyorsun? Lan verdik bildiğin var ya. Dümdüz adamlara verdik lan. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. 1.5 milyon aboneye adım adım çok az kaldı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.